Bilinen adıyla Sevgililer Günü ama aslında 14 Şubat Aziz Valentin Günü düşündürücü görüntülerle geride kaldı. İşte kendini muhafazakar demokrat olarak lanse eden AKP'nin ortaya koyduğu ilginç ayrıntılar.
Kamuoyu tarafından Sevgililer Günü olarak bilinen 14 Şubat Aziz Valentin Günü geride kaldı. Ekranlara takılan bazı görüntülerse savrulmuşluğun geldiği noktayı göstermesi bakımından ilginç olarak yorumlandı. Kendilerinin muhafazakar demokrat bir anlayışa sahip olmakla övündüğü Başbakan Erdoğan'ın partisine ait bakanlıklar ve belediyelerin Aziz Valentin Günü'nde ortaya koydukları bu görüntüler dikkat çekti. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Amerika'da yayınlanan New York Times gazetesine verdiği bu ilginç ilanın yankıları sürüyor. Batı kültürünün bir parçası olan Sevgililer Günü dolayısıyla ABD'de yayımlanan New York Times'a ilan veren bakanlığın ilanda efsane olarak anlatılan Mimar Sinan'ın Mihrimah Sultan'a duyduğu aşkı konu alması tepkilere sebep olmuştu. İlanda İstanbul'un Sevgililer Günü'nün çağrıştırdığı anlam çerçevesinde pazarlanması ve ilanın hitap ettiği kitlenin güzel bir aşk yaşamak için İstanbul'a davet edilmesi hayretle karşılandı. İlanın arka planında Mimar Sinan'ın yaptırdığı Mihrimah Sultan Camii'nin yer alması da tepki çeken başka bir boyut oldu. Savrulmuşluk bununla da sınırlı kalmadı. Bu da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'in Brüksel'de kameralara takılan görüntüleri. Brüksel'de genişleme ve komşuluk politikasından sorumlu Avrupa Birliği Komiseri Stefan Füle ile görüşmesinin ardından komisyon binasında düzenlenen etkinliğe birlikte katılan Şahin, komiserin daveti üzerine dans eden kadınlara katıldı. Dans eden Şahin ve Füle'nin neşeli halleri dikkat çekti. Bakanlıkların yanı sıra belediyeler de bu anlamda boş durmadı. İstanbul Bahçelievler Belediyesi 14 Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla fotoğraf standı kurdu. Etkinlikte çiftler, aileler ve çocuklar başta olmak üzere vatandaşlar hatıra fotoğrafı çektirdi. Bağcılar Belediyesi ise dünyada Sevgililer Günü olarak kutlanan ama aslında Aziz Valentin Günü olan 14 Şubat'ta evliliklerinde 40 yılını doldurmuş 40 çifti Kız Kulesi'ne götürdü. Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı'nın 14 Şubat'ı tarihimizle bağdaştırması ise hayli ilginçti.
Türk aile topluluğu olarak geleneğimize ve aile yapımıza baktığımız zaman bunun örneklerini çok çok buluyoruz. Geçmişimizi geleceğe güzel bir şekilde taşıyabilsek bu bize yeter ve artar bile.
Bu görüntülerse Beyoğlu'ndan.
Belediye Başkanı Misbah Demircan'ın katıldığı etkinlik hassasiyet sahibi insanlar açısından oldukça düşündürücü. Bütün bu görüntüler bir edebiyatçımızın da dediği gibi İslam'ın toplumdan sessizce uzaklaştırılması anlamını taşıyor.
Hadi.